Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi dokuz Şubat Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Büyük çoğunluk dezenformasyonu demokrasiye ve dayanışmaya yönelik bir tehdit olarak görüyor. Araştırma, Almanların yüzde seksen birinin özellikle sosyal medya ile ilgili yanlış bilgiler nedeniyle toplumsal dayanışma konusunda endişe duyduğunu gösteriyor. Katılımcılar yanlış bilgilendirmeyi özellikle göç, sağlık, savaş ve iklim gibi tartışmalı konularla ilgili olarak demokrasi ve sosyal uyum için bir tehdit olarak görüyor. Katılımcıların yaklaşık üçte biri medyaya çok az güvenirken yüzde kırk üçü de yüksek düzeyde güven duyuyor. Geri kalan kesim ise medyaya orta düzeyde güven duyanlar olarak sınıflandırıldı. Araştırmanın eş yazarı ve Bertelsmann Vakfı'nda dijital uzman olan Berger sonuçlarla ilgili endişelerini dile getirdi. Berger, medya ve siyasete karşı artan güvensizliğin belirsizlikle birleştiğinde toplumun giderek kutuplaşmasına yol açabileceğini söyledi. yirmi beş Şubat'ta Berlin'de düzenlenen Berlinale Film Festivali'nin ödül töreninde sanatçılar, yönetmenler ve jüri üyelerinin İsrail'in özel olarak Gazze, genel olarak Filistin politikasını eleştirmeleri ve ateşkes çağrısında bulunmaları geniş tartışmalara yol açtı. Jüri üyesi Deniz Coad hemen ateşkes yazılı döviziyle sahneye çıkarken, A B D'li belgesel yönetmen Ben Russell Filistin kefiyesiyle çıktı ve İsrail'in Filistin'de soykırım yaptığını söyledi ve ateşkes çağrısında bulundu. Denilebilir ki içinden geçtiğimiz süreçte en anlamlı mesajı ise en iyi belgesel ödülüne layık görülen Batı Şeria'da İsrail tarafından şiddet yoluyla işgal edilen Filistinlileri konu alan Başka Ülke Yok adlı film vermişti. Belgesel, nesillerden beri yaşam mücadelesi veren bir aileden gelen Filistinli aktivist Basel Adra ve ihlalleri haberleştiren İsrailli gazeteci Yuval Abraham'ın arkadaşlık ve ortak politik mücadelesini işliyor.
Basel Adra Alman hükümetine İsrail'e silah sevkiyatını hemen durdurun çağrısı yapmıştı. İsrailli Abraham ise şu an ödülü Basel'le iki eşit insan gibi birlikte alıyoruz. Ancak geri döndüğümüzde ben özgür yaşarken o işgal altında yaşayacak. Apartheid rejiminin şartlarına döneceğiz. Bu eşitsizlik hemen sonlanmalı demişti. Ödül töreninde yapılan açıklamalar, kullanılan sözler, taşınan döviz ve kefiyeyle verilen mesajların soykırım tanımlamasının salonda yoğun bir alkış almasının ardından harekete geçen Alman basını ve Yeşiller Partili Federal Kültür Bakanı Claudia Roth söylenenleri ve verilen mesajları antisemitizm olarak ilan etti. Uzun yıllar demokrasi ve insan hakları mücadelesi içerisinde yer alan Yeşiller Partisi üyesi Roth, geçmişte yaptıklarının bir yana bırakarak artık bir yöneten olarak gerektiğinde soruşturma açacaklarını söyledi. Berlinale'nin devlet desteğiyle düzenlendiği bu nedenle törenlerde antisemitizme müsaade etmeyeceklerini vurguladı. Bir diğer deyişle törenlerde devlet ne isterse onun olacağına işaret etti. Süddeutsche Zeitung ise bir gün sonra olanları Berlin rezaleti başlığıyla duyurdu. Devlet televizyonu A R D kanalı ise olayı kültür alanında antisemitizm yeni değil diyerek haberleştirdi. Ayrıca daha önce Kassel'de düzenlenen Documenta'da da benzer sahnelerin yaşandığına gönderme yaptı. Alman Emeklilik Sigortası Kurumu bir Temmuz iki bin yirmi dörtte maluliyet ve dul emekliliği ayrıklarına yapılacak ek ödemeleri duyurulduğu gibi doğru bir şekilde hesaplayamayacak. Ancak iyi haber şu: ek ödemeden yararlanacak üç milyon maluliyet emekliliği alan insana Temmuz ayında nihayet uzun zamandır beklenen ek ödeme yapılacak. iki bin bir iki bin on sekiz yılları arasında maluliyet aylığı almaya başlayanların emekli maaşları yüzde yedi buçuk, daha sonra maluliyet aylığı almaya başlayanların maaşları ise yüzde dört artırılacak. Federal İş Bulma Kurumu'nun açıklamasına göre Hessen'de geçen yıl yüzde beş virgül üç olan işsizlik oranı Ocak ayında yüzde beş virgül altıya yükseldi.
Metropol bölgelerinde işsizliğin kırsal bölgelere göre daha yüksek olması dikkat çekti. Bölgesel olarak da önemli farklılıklar olduğu belirlendi. En yüksek işsizlik oranı yüzde dokuz virgül üç ile Offenbach, en düşük işsizlik oranı ise yüzde üç virgül yedi ile Fulda. İşsizler arasında işsizlik maaşı ve Bürgergeld yani yurttaş parası alanlar yer alıyor. İşsizlik maaşı son net maaşın yaklaşık yüzde altmışını oluşturuyor ve işsizlik sigortası tarafından ödeniyor. Uzun süreli işsizler için temel güvence olan Bürgergeld yani yurttaş parası ise vergi gelirlerinden finanse ediliyor. Offenbach şehrinde nüfusun yüzde altı virgül sekizi Bürgergeld alıyor. Bunu yüzde altı virgül yedi ile Wiesbaden ve yüzde altı virgül iki ile Kassel takip ediyor. Farklı işsizlik oranlarının nedenleri çeşitli. yüzde sekiz buçuk işsizlik oranına sahip Wiesbaden'e göre mesleki yeterliliğe sahip olmayan ve düşük vasıflı iş gücü için sınırlı iş imkanı mevcut. Offenbach şehri ise düşük vasıflı iş gücü, geçici istihdam, taşeronluk ve uzun süreli işsizlikle mücadele ediyor. İş ajansına göre Offenbach'ta nüfusun yaklaşık yüzde altmışını oluşturan göçmen geçmişine sahip kişiler de iş gücünde daha az şansa sahip. Fulda ilçesi ise iş ajansına göre çeşitli sektörlerden oluşan bir ekonomiye, birçok orta ölçekli işletme ve iyi bir ulaşım bağlantısı gibi avantajlara sahip. Bu durumda daha düşük bir işsizlik oranına yol açıyor. yirmi Ocak'ta Kassel Friedrichsplatz'ta on beş bin insan aşırı sağcılığa ve ırkçı yabancı düşmanı parti A F D'ye karşı protesto gösterisi düzenledi. Kassel'de A F D'ye karşı yapılan iki büyük protesto gösterisinin ardından oluşturulan yeni oluşum Kassel gegen Rechts, Kassel sağa karşı daha fazla eylem yapmayı planlıyor. Anket sonuçlarına bakanlar yirmi Ocak ve üç Şubat'ta Kassel'de yaşananlardan biraz da gurur duyuyor. Çünkü on beş bin ve beş bin insan aşırı sağcılığa karşı protesto gösterisi düzenlemişti. A F D şu anda anketlerde yüzde beş puan daha düşük. Bu bizim başarımızdır diyor yeni sağa karşı Kassel İttifakı'ndan Yana. Oluşum düzenli olarak çalışma gruplarında buluşuyor ve toplumun farklı kesimlerini bir araya getiriyor. Sağa karşı iki gösterinin ardından ittifak daha somut olmak istiyor. Şu anda Kassel'de aşırı sağa karşı üçüncü büyük bir protesto gösterisi planlanmıyor. Jahn'a göre artık bir sonraki adıma ihtiyaç var. Sokağa çıkmanın yeterli olmadığını Fridays for Future'da zaten gördük. Demokratlar daha somut olmalı. Jahn'a göre A F D'nin aşırı sağcı olduğunu söylemek yeterli değil. Bununla kimseyi ikna etmek mümkün değil. Seçmenleri A F D'den geri almanın farklı bir yolu bulunmalı. Değerli dinleyiciler, bazı eyaletlerde ne bugün ne de yarın otobüs, tramvay ve metrolar çalışmayacak. Belediyelere bağlı yerel toplu taşıma araçlarındaki uyarı grevleri Kuzey Ren-Vestfalya, Aşağı Saksonya, Hamburg ve Berlin'de etkili oldu. Uyarı grevlerinin yapıldığı eyaletlerde sadece özel şirketlerin işlettiği ulaşım araçları çalışıyor. İki günlük grev bazı yerlerde cuma akşamı, bazı yerlerde ise cumartesi gecesi sona erecek. Verdi Sendikası Kassel'de de Kassel Toplu Taşıma Şirketi'nin yaklaşık sekiz yüz çalışanını bir ve iki Mart tarihlerinde uyarı grevine çağırdı. Tekrarlanan grevlerin arka planında ülke çapında yüz otuzdan fazla belediye şirketinde belediye toplu taşımasında yaklaşık doksan bin çalışan için devam eden toplu sözleşme pazarlıklarında şu ana kadar anlaşma sağlanamamış olması. Müzakerelerde genellikle daha iyi çalışma koşullarının sağlanması ve çalışanların üzerindeki yükün hafifletilmesi üzerinde duruluyor. Talepler arasında daha kısa çalışma saatleri, daha uzun dinlenme süreleri ve daha fazla tatil parası yer alıyor. Bu değişikliklerle yerel taşımacılıkta çalışmanın daha cazip hale getirilmesi ve mevcut personel açığının kapatılması amaçlanıyor. Örneğin Hessen'de çalışma saatleri dört saat kadar kısaltılacak. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.